Okumadım ben ya. Of. Ya ne? Bak hayatımın birçok kısmını gerçekleştirmedim. Sen yapmışsın. İki tane çocuğun falan var. Yaşamışsın hayatını. Yapmayın. Anne <laughs> sıyırdım, bayım dönüyor. Anne yapma anne, tava o. Biraz önce de bıçağı falan almaya kalktım. Ben şüpheliyim. Sen beni doğurduğuna emin misin ya? Bir tık sanki az seviyorsun gibi.
Kolumun halini görüyor musun?
Alt tarafı ısırdım. Abart. Aa! Da, vallahi Nuriye söylerim derim adam öldürüyor. Vallahi hiç hoş olmaz. Seni mahkemeye veririm kadın. İçeri girdiğinde de hiçbir şey olmamış gibi ziyaretine gelirim. Haberin olsun.
Sen ne biçim evlatsın?
Aa! Anne anne anne. Oha abart ya kadın. Git.
Aç şu kapıyı.
Ay.
Kolumdaki ısırık izini görmen lazım. Aç aç.
Bak. Ben buradan görüyorum. Şimdi o elindeki bir cinayet aleti olduğu için
Alt tarafı tava.
alt tarafı tavam pekmez mi aktığında ne olacak aşko? Alt tarafı tava mı olacak?
Benim niyetim de o zaten.
Onda yumurta pişiriliyor. Lütfen onu bir yere bırakır mısın? Cinayet silahını.
Aç kapıyı.
Ah!